Edit Elektronik, 1995'ten bugüne endüstriyel uygulamalar için voltaj yönetim ve güç kontrol cihazları üretiyor. Patentli teknolojileri ve müşteri odaklı üretim stratejisiyle 5 kıtadaki iş ortaklarına kaliteli ürünler ve çözümler sunuyor. Tecrübeli mühendislerce tasarlanan voltaj yönetim cihazları, yenilikçi teknoloji ve modern üretim anlayışıyla fark yaratıyor. Paralel voltaj regülatörleri, voltaj dalgalanmalarını düzeltmek için tasarlandı. Dinamik voltaj düzenleyiciler, kısa süreli voltaj kesintilerini ve ani voltaj düşmelerini düzeltir. Otomatik voltaj regülatörleri, voltaj dalgalanmaları için ekonomik çözüm sunar, tristör teknolojisiyle üretilir, bakım gerektirmez. Akü şarj redresörleri, özel şarj algoritmasıyla endüstriyel akü şarjı için tasarlandı. Elektrik, petrokimya, telekom ve motor uygulamaları için en iyi çözüm. Şebeke simülatörü, elektrikli cihazların performans ve dayanıklılık testleri için dizayn edildi. 4 megawata kadar yüksek güçte ayarlı voltaj sağlar. Transformatörler ve reaktörler tecrübeli mühendisler tarafından ihtiyaca göre tasarlanır. Yüksek verimli, sessiz ve uzun ömürlüdür. Daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. En yeni teknoloji, en iyi mühendislik, güvenilir ürünler.